Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru patlıcan dolması yapacağız. Bunun için bir dizi kuru patlıcan, yani 25-30 tane falan oluyor. 300 gram kıyma, 2 su bardağı bulgur, 3 ya da 4 tane soğanın büyüklüğüne göre benim 4 tane. 1 su bardağı sıvı yağımız var. Bir kaşık biber salçası ve bir kaşık da domates salçası ve çeşitli baharatlar. Baharat tabi dediğim gibi her zaman herkesin zevkine göre. Benimkiler karabiber, pul biber, toz kırmızı biber, nane, kimyon ve tuz. İlk önce patlıcanlarımızı haşlıyoruz bildiğiniz üzere. Şimdi ben bunları buna tencereme koyup tencereme alıyorum ve üzerine kaynatmış olduğum suyu döküp bir 5 dakika haşlıyorum ki kara suyu çıksın ve biraz da yumuşasın. Eğer vaktinizde varsa böyle kaynamış suyu üzerine dökerekten de bir yarım saat falan beklettiğinizde de yumuşuyor. Haşlarken içine biraz tuz atacağım ki mayhoşluğunu alsın. Ben bunları haşlayıp geliyorum. Evet, patlıcanlarım haşlanırken biz de bu arada içini yapalım. Bunun için ilk önce soğanımızı, pardon, bulgurumuzu, bunu pirinçli de yapıyorlar ama bulgurlu ben daha çok seviyorum. Daha güzel, daha lezzetli oluyor bence. Etimizi ve tuzumuzu, toz kırmızı biberimizi, kekiğimizi, kimyon, pul biber, karabiber koyuyorum. Üzerine salçamızı, domates salçamızı atıyorum. Ve sıvı yağımızı koyuyorum. Diyeceksiniz ki bir su bardağı, çünkü bulgur yağı çabucak çekiyor. Çektiği için bu da biraz yağlı olması lazım içi ki güzel olsun. Yani bu daha yağlı, daha tadını veriyor. Ve bunları güzelce karıştırıp harmanlayıp güzelce ne Patlıcanlarımızı dolduracağız. Patlıcanlarımız kaynamaya başlayınca bir 5-10 dakika kaynatıp yumuşaklığına bakıp da alıyoruz. Çok kaynatmayalım ki dağılmasın. Bu arada kanalıma abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olanlar bildirim zillerini açarlarsa çarçabuk tariflere ulaşırlar. Arkadaşlarınıza da kanalımdan bahsederseniz çok sevinirim. Evet, ben bunu güzelce yoğurayım. Patlıcanlarıma bakayım ve geleyim. Evet, patlıcanlarım haşlandı. Gördüğünüz gibi. Ben yapacağım tencerenin altına böyle soğan da koyuyorum. Yaptığım dolmaların altına. Şimdi doldurmaya başlayalım. Bir tatlı kaşığı koydum. Maksimum 2 tatlı kaşığı diyelim. Koyuyoruz. Fazla doldurmuyoruz biliyorsunuz. Böyle yapıp bunu şöyle diziyorum. Yapayım birkaç tane. Ben tencerenin altına soğanı yakıştırıyorum. Tabi kemik etiniz varsa o da güzel olabilir. Ama ben kemik olmadığı için soğan koydum. Soğan da güzel tat veriyor. İnşallah beğenirsiniz. Yapar ve yorumlarınızı da bekliyorum. Böyle ağızları alta gelecek şekilde yapıyoruz. Eğer yırtık falan çıkarsa o da normal yaprak sarır gibi sarıp da koyabilirsiniz. Yani yırtık dışı nasıl dolduracağım şeyine girmeyin. Tabi bunda patlıcan önemli. Hani bildiğiniz bir yerden almanız daha iyi olur. Evet. Güzel bir akşam yemeği sizler için. Evet, bunları böyle yapıp bu şekilde yapıp geliyorum. Evet, patlıcanlarımı dizdim güzelce. Üzerine salçalı bir sos yaptım. Salçanın içine de pul biber ve nane koydum tekrardan. Ve şimdi üzerine 1,5 bardak su var burada. Şunu güzelce döküyorum.
Ve şimdi bunu pişmeye gönderiyorum. Kaynamaya başlayınca altını kısıyoruz ve kıstıktan sonra yani yarım saat ya da 45 dakika pişme derecesine bakıyoruz. Yani patlıcanlarımız daha yumuşak ve bulgurlarımız piştiyse demek ki yemeğimiz pişmiştir. Şimdi bunu ben ocağa gönderiyorum. Pişince tekrardan birlikte oluyoruz. Evet, yemeğim pişti ve servis tabağına aldım. Burada da servis açtım. Çok güzel oldu. Hani tadı falan harika. Keşke sizlere de tattırabilseydim. Bugünlük bu videoyla sona eriyoruz. İsterseniz bir içini de açıp göstereyim size. Çok güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi ıslak ıslak. Çok güzel. Şimdilik bu kadar benden. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımdan eşinizin, dostunuzun haberi yoksa onlara da haber verip bana destek olursanız çok teşekkür ederim şimdiden. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun. İyi günler. Görüşmek üzere.